Bilmeden infaz emrimi verdirdim. Onu geri al.
Ben kimseye bir emir vermedim.
İşbirliği yaptıklarım, müttefiklerim verdi. Sen geri alacaksın, ben de sana hazineni geri vereceğim.
Bizde olmayan, sizde olan ne var ki?
Bir düşünün bakalım neyinizi kaybettiniz. Benim cesedimden elde edeceğiniz hiçbir şey yok. Ama ölü ya da diri bu imparatorluğu başına yıkacağım Karahanlı.